Ne yapıyorsun?
Bir soru sordun. Cevabını alacaksın.
Nereye götürüyorsun beni?
Savaş Bey, lütfen.
Ne oluyor? Kızım.
Sana bir şey soracak.
Aklını mı oynattın sen? Ne işi var bu kızın burada?
Sana bir şey soracak. Sen de doğruyu söyleyeceksin. Senden bir cevap istiyorum baba. Sadece gerçeği duyması lazım.
Derincim, çok güzel oldun. Herkes sana bakıyor. Savaş gözlerini alamayacak senden. Dik dur dik.
Baba.
Önce biz bir konuşalım.
Oyun yok artık baba. Neyse o. Sor.
Turan Ersoy. Size geldi mi? Buraya.
Ah. Polis bitti, maliye bitti. Şimdi elin kızına mı hesap vereceğim ben?
Sadece doğruyu söyleyeceksin baba. O kadar zor değil. Madem bana güveniyorsun, söyle şimdi.
Benim için mi geldi?
Yurdal'cığım bu kız darladı bizi misafir misafir diye. Savaş mıydı misafir? Pardon şekerim, siz kimsiniz?
Tülin, yavrum, canım. Siz biraz şeyde bekleseniz.
Savaş, biz senin odandayız.
Savaş'ın odasında. Hadi, hadi hayatım.
Ya Derin, sen bu kızı tanıyor musun?
Savaş'ın davasındaki kız.
Ne işi varmış ki burada?
Şimdi sen bunları al, odaya geç. Ben de bir saçımı başımı düzeltip geleyim.
Emin misin? Ne işi varmış Yurdal Bey'in yanında?
Bilmiyorum, orada öylece duruyordu odanın ortasında. Yanında Savaş.
İyi kapat sen, ben ararım seni.
Gitsin Turan'a sorsun. Ne kolundan tutup getiriyorsun? Görmüyor musun? İşim var, gücüm var benim.
Eğer sen söylemezsen bizzat ben gidip soracağım Turan Ersoy'a. Söylesene baba.
O kıza bir şey söylemeyin, telefonu açın.
Baba nereye? Baba! Baba nereye?
Sen nereden biliyorsun benim odamda olanı savcı? Ne oluyor savcı?
O karşında duran kız var ya, Meryem.
Ee?
Neden, niçin diye sorma, vaktimiz yok. O kız Turan Ersoy'la ortak tanıdığım. Onun evine giriş biletim.
Anladım, anladım. Şimdi anladım. E niye bunu baştan söylemedin? Daha önce söyleseydin ya.
Ne sorarsa sorsun inkar edin. Bizim bir alakamız yok sizinle.
Savaş yanında.
O kız bana güvenmezse sizin işiniz zorlaşır. Yapabileceğim hiçbir şey kalmaz.
Söyleyecek. Anlayacaksın her şeyi.
Bana anlattığını anlat ona.
Doğru, Turan geldi buraya.
Benim için mi geldi? Beni çıkarmak için mi?
Onun için gelmedi.
Ya niçin geldi baba? Ne anlatmıştın sen bana?
Sonra konuşuruz bunu. Götür artık bu kızı buradan. Şş, bana bak. Bir dur, bir dinle.
Ne yapıyorsun sen?
Bir şey öğrenmem gerekiyordu.
Bana bak. Beni bu işe siz bulaştırdınız. Sevgilinle sen. Sizin sırrınızı saklıyorum. İşimi daha fazla zorlaştırma. Bu arada seni bir daha Savaş'ın yanında görürsem gerçekten kötü olur.
Efendim?
Alo. Tanımadın mı beni, aşk olsun. Kızım Selma ben, Selma. Çıktım ben, çıktım. Artık yalnız değilsin bacım. Yettim, yetiştim.
Selma? O kadar ihtiyacım var ki sana. Niye belli olunca aramadın?
Ya şimdi gelecektin de karşılayacaktın da bir sürü iş çıkaracaktın be kızım kendime. Hem ben geldim eve. Sürpriz yaptım ben, öyle düşün. Bana bak, beni dinle. Ben şimdi sana evin adresini mesajla yolluyorum. Sen hemen buraya geliyorsun benim yanıma neredeysen, tamam mı?
Tamam. Selma.
Söyle yavruş.
Hoş geldin.
Eyvallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.